Bu tesettürlere karşı yapılan saldırılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani doğru bulmuyorum tabii ki. Ee,
Bir insanın giyiminden, kuşamından dolayı bir saldırı.
yanlış, kesinlikle yanlış. Yakın zamanda buna benzer bir olay yaşamıştık. Benzerlerini de görüyoruz. Ya doğru değil. Ee, ama inşallah bunlar düzelir diye temenni ediyorum. Ee, her iki taraf için de yanlış. Yani evet, bir özgürlük var ama bu sadece kapalı olan tarafa, başörtülü, tesettürlü olan tarafa yapılınca burada bir art niyet olduğu anlaşılıyor ama e, uzun yıllardır bu iş böyle. E, inşallah e, toparlanır diyoruz.
Özgürlük dışarıda veya otobüste veya toplu taşımada direkt dans yapmak mıdır sizce? Mesela dün de
Değil tabii ki. Değil. Yani o herkesin özgürlük kavramı farklı aslında. E, birilerine göre özgürlük örtünmemek, diğerine göre özgürlük o dansları yapmak. Aslında bu kavramı iyi tanımlamak lazım. Herkes işine geldiği gibi özgürlüğü tanımladığı için e, orada ters düşüyorlar. Bu anlamda e, ne oluyor? Diğerinin örtüsüne, başörtüsüne saygı göstermeme durumu söz konusu oluyor. Ama yine söylüyorum, umarım e, artık böyle şeyler konuşulmaz. E, bunları aşarız artık.
yani yirmi birinci yüzyılda konuşulmuş şeyler var.
Evet evet yani bunların konuşulmaması lazım. Aslında daha iyi şeylerin konuşulması lazım. Belki eğitimin konuşulması lazım. Daha güzel şeylerin konuşulması lazım ama bunları aşamıyoruz maalesef. Ee, böyle.
Gençler neden evlenemiyor?
Evet, o biraz ciddi bir soru. Ee, yani bunda tabii ki ekonomik etkenler var, farklı şeyler var. Eskideki gibi değil bu durumlar yani.
Yani evlenmeyi neden tercih etmiyor? Mesela on yıl önce de beş yıl önce de de böyleydi.
Ya işte belki bu özgür yaşam yine özgürlükle alakalı olabilir. Bu özgür yaşam daha cazip geliyor olabilir. O yüzden evliliği tercih etmiyor olabilirler. Ee, biraz anlayış da değişti. Önceden e, farklı bir e, anlayış vardı evlilikle alakalı ama şu an biraz daha özgürlükçü yaşam evlilikten e, uzaklaşmayı e, gençlere daha cazip gösteriyor. Ondan olsa gerek ama tabii ki bunun yanında ekonomik sebepler de etkili olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.